Evet, Sakaryadan Taraf ekranlarından bir kez daha merhaba. Gündem Sakaryaspor biliyorsunuz. Bir süredir Sakaryaspor'la ilgili özellikle AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz'un söylemleri gündemde yerini buluyordu. Aslında bugün bunlarla ilgili çok fazla bir şey konuşmak istemiyorum. Çünkü zaten bu konular konuşuldu. Ben başka bir konudan bahsetmek istiyorum. Nedir o konu? Şimdi Sakaryaspor'la ilgili birçok konu konuşuyoruz ama gelip tıkandığımız konu Sakaryaspor'a bir türlü kalıcı gelirin elde edilememesi, kalıcı gelir elde getirecek bir şeyin olmaması. Bu Sakaryaspor'un en büyük problemlerinden birisi. Eğer biz bunu başaramazsak, Sakaryaspor'a kalıcı bir gelir getiremezsek, şurası bir gerçek ki Sakaryaspor'un ekonomik sorunlarını konuşmaya devam ederiz. Peki ne yapmak gerekir? Öncelikle ben Sakaryaspor Kulüp Başkanı Cumhur Genç'le dün çok geç saatlerde bir telefon konuşması yaptım. Onun ifade ettiği bir şey var. Bak dedi Raif, sen de yıllardır Sakaryaspor camiasının içindesin. Ben de bu camianın içindeyim. Net olarak gerçek olan bir şey var. Sakaryaspor'un mutlaka kalıcı gelir elde etmesi gerekiyor. Eğer Sakaryaspor kalıcı gelir elde ederse hiç kimseye bu anlamda muhtaç olmayacak, hiç kimsenin bu konular gündemine gelmeyecek şeklinde ifadede bulunmuştu. Peki ne bu kalıcı gelir? Aslına bakarsanız bir süreden beri Sakaryaspor ile ilgili otoparkların tekrar Sakaryaspor'a kazandırılması ile ilgili bir takım girişimler yapılıyor. Bu önceki birkaç yönetim döneminde de gündeme gelmişti. Otoparkların yeniden Sakaryaspor'a kazandırılması. Peki buradaki problem ne? Burada kamuoyu ikiye ayrılıyor. Bir grup diyor ki işte biz bunu Sakaryaspor'a verirsek kalıcı gelir anlamında işte acaba bu suistimal olabilir mi? Böyle bir problem yaşanabilir mi? Tamam, belki şu an mevcut olan yönetimde böyle bir sorun olmayabilir ama bir başka yönetim geldiği zaman burada suistimal olabilir mi gibi kaygılar var işin aslında. Ama bu konuda ilk başta benim de bazı tereddütlerim vardı. Ama sonra düşündüğüm zaman ortaya şu gerçeği çıkıyor. Sakaryaspor sıkıştığı zaman ya da Sakaryaspor'un maddi problemleri olduğu zaman çalınacak ilk kapı Büyükşehir Belediyesi oluyor doğal olarak. Bundan önceki dönemlerde olduğu gibi bu dönemlerde de bu konu mutlaka Büyükşehir Belediyesi'ne gidiyor. Aslına bakarsanız burada bir tek Sakarya'ya mahsus bir konu değil bu. Kocaeli'de de bu oluyor. Bursa'da da bu oluyor. Aklıma ne bileyim Gaziantep'te de bu oluyor. Atıyorum illere aklıma gelenleri. Hepsinde bir şekilde büyük şehirlerin devreye girmesi gerekiyor. Çünkü o illerin takımları da aslında bir anlamda oradaki hem sosyal hayatın hem de marka değeri anlamında önemli sonuçlar doğuruyor.
Bir de şu var, bu da kamuoyu tarafından bazen yanlış anlaşılabiliyor. Belediye başkanları kulüplere, spor kulüplerine, profesyonel spor kulüplerine yardım ettikleri zaman bunu belediyenin kasasından vermiyorlar. Yani belediyenin kasasından al sana 300 lira, al sana 500 lira şeklinde bir yardım yok. Bu yasal değil. Yani zaten böyle bir şey yapılma şansı yok. Çünkü bazen şöyle yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Sanki bu para belediyenin kasasından çıkıyor da niye bu parayı belediyenin kasasından veriyorsunuz gibi bir takım ifadeler bulunuyor. Hayır, bu böyle olmuyor. Bu işte o ildeki belediye başkanlarının kendi çevrelerinde işte iş yaptığı bazı isimlere, yakın çevrelerine ricasıyla, temennisiyle bu sanayi kuruluşları olabiliyor, başka işletmeler olabiliyor. Gelir bağış makbuzu adı altında Sakaryaspor'a verdikleri gelirler. Sezon boyuna baktığınız zaman hemen hemen işte 5 milyon, 6 milyon gibi rakamları her sene biz buluyoruz. Çünkü mesela bu devre arasında transferin açılması için, sezon başında transferin açılması için Ekrem Yüce'nin Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bulduğu rakamlar hemen hemen bu rakamlar. Dolayısıyla zaten biz bu rakamları 5 milyon, 6 milyon ya da her neyse belki daha fazla rakamları Sakaryaspor için zaten temin edip yönetime teslim ediyoruz. Hangi yönetimse o yönetime teslim ediyoruz. Peki bunu yapıyorsanız dolayısıyla belediye başkanlarından ya da diğer kuruluşlardan bu külfetten kurtarmak için, çünkü benim hep iddia ettiğim bir şey var. Bir belediye başkanına bir kulüp için işte para bulman gerek şeklinde ifade ettiğin zaman o belediye başkanı da rica edecek karşı tarafa destek ol şeklinde. Açıkçası ben belediye başkanlarının bu duruma düşmesinden çok hoşnut değilim. Bana ne gerek var? Hoş da bir şey değil bana sorarsanız. Çünkü hayır deme ihtimali de olabilir o kişinin. Ya da şöyle düşünün, X bir isim Sakaryaspor'a destek veriyor böyle bir talep geldiği zaman ama onun X bir yerde işi var. Onu yanlış bir şekilde kullanmayacağının ya da işte o belediye başkanının o istek karşısında nasıl davranacağının garantisi yok. Dolayısıyla bizim bu konulardan bir an önce kurtulmamız gerekiyor. Çok açık ve net olarak ifade ediyorum. Sakaryaspor'a kalıcı gelir olarak zaten şehirde mevcut otoparklar var. Bildiğim kadarıyla bunun ihalesi de tamamlandı. Daha önceki süreçte bitti. Şu an belediye kendi bünyesinde işletiyor. Benim demem o ki, benim önerim o ki bu otoparkları gelin biz Sakaryaspor Kulübü'ne ne verelim? Gelirini onlar alsın. Hatta ben bu konuyu Cumhur Genç'le konuştuğum zaman ya bağımsız denetçiler kuralım. Yani 3 kişilik, 4 kişilik bağımsız denetçiler tamamen işte bu kaynakları baksınlar, incelesinler. Bu para yanlış yerlerde kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu? Bizzat dedi bu hesaplar açık olsun dedi.
Bana da çok mantıklı geldi. Bunun örneklerini başka belediyeler, başka illerde örnekleri var. Otopark gelirleri o kulüplere veriliyor işin açıkçası. Şurası bir gerçek. Biz her seferinde maddi anlamda sorunlar yaşayacağız. Bu gerçek. Mevcut yönetimler, işte gelecek yönetimler kendi kaynaklarını verecekler. Ben de diyorum ki madem öyle bir durum var, biz bu işin içerisinden belediyeleri, siyaseti bir nevi çıkarmak istiyorsak ya da her sıkıştığımızda belediyelere ya da başka isimlere gitmekten şikayetçiysek yapılacak bence tek şey otoparkların gelirlerinin Sakaryaspor'a verilmesi. Bu konuda da bağımsız denetçilerin ortaya çıkıp bu bağışları denetlemesi. Daha önce bu oluyordu. Sakaryaspor Kulübü'ne otoparkların gelirleri zaten veriliyordu. Zaten sezon içerisinde belediyeler bu rakamları zaten bir şekilde kulübe veriyor. Dolayısıyla bunları geri plana atıp bu tip sorunları, bu tip soru işaretlerini ortadan kaldıralım. Benim önerim budur ki otoparkları, ki bu önerim de Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce'yedir. Gelin bu otoparkların gelirlerini Sakaryaspor Kulübü'ne verelim. Ortadaki polemikleri de bu şekilde ortadan kaldırmış oluruz. Benim kişisel görüşüm bu. Ben Raif Ugan, Sakarya'dan Taraf. Hoşçakalın.